Onlara maşalık yapan bu üç ülke kırk milyon dolarlık bir şeytan üçgeni oluşturmuş, Arap halklarının gönlünde yükselen Türkiye sevgisini törpülemenin yollarını arıyordu. Türkiye-Libya ortak yapımı bir proje yolda. Bu sayede sektörün maddi imkanları ve kendine güveni de artacak. Asıl önemli olansa bundan bir süre evvel Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır bir araya gelip Osmanlı'yı eli kanlı işgalciler olarak gösteren ortak bir diziye imza attılar. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'le şer işlerinde birleşen, onlara maşalık yapan bu üç ülke kırk milyon dolarlık bir şeytan üçgeni oluşturmuş, Arap halklarının gönlünde yükselen Türkiye sevgisini törpülemenin yollarını arıyordu. Ve sonuçta kendilerince Osmanlı'yı, Osmanlı yönetiminin arkasındaki vahşet dolu tarihi ifşa etmek iddiasıyla Ateş Krallıkları adlı diziyi pek çok ülkede gösterdiler. Dizinin yönetmeni de Arabistanlı Lawrence'ın hemşehrisi İngiliz Peter Webber'dı. İslam ümmetinin hayrına birleşemeyen bu şeytan üçgeni şerde pekala birleşebiliyor işte. Üstelik bu ülkelerin Türk dizilerinin gösterilmesini yasakladığında not düşelim. Öyleyse bize düşen ne? Türk dizileri son yıllarda yüzü aşkın ülkede kendine bir alan açtı. Öyle ki Türkiye dizi ihraç eden ülkeler arasında yıllardır listenin en üst sıralarında. Bir bakıma Türk sinemasının yapamadığını Türk dizi sektörü yaptı. Hazır böylesi bir alan açılmışken uluslararası projelere imza atmanın vakti gelmedi mi? Bu konuda sevindirici haber geçen ay Pakistan'dan gelmişti. Tekden Film, kardeş ülke Pakistan'la ortak bir dizinin hazırlık sürecinde Pakistan devlet yetkilileriyle üst düzey görüşmeler gerçekleştirmişti. Şimdi bir başka güzel gelişmeyi daha haber verelim. Türkiye-Libya ortak yapımı bir proje yolda. Libya'nın DAEŞ'e karşı mücadelesini anlatan söz konusu proje kapsamında dizi, sinema filmi ve belgesel yapımı planlanıyor. Bu bağlamda Libya Sinema Tiyatro ve Sanat Heyeti ve Libya Paranoya Yapım Şirketi ile Türkiye'den M Yapım arasında El Bunyan El Marsus dizi, sinema filmi ve belgesel projesine dair imza töreni Libya İstanbul Başkonsolosluğu'nda gerçekleştirildi. Peki bu ortak yapımlar neden önemli? bir. Hep aynı konular etrafında dönüp duran dizi sektörümüz milletler arası bu yapımlar sayesinde farklı konulara açılma fırsatı yakalayacak. iki. Bu sayede sektörün maddi imkanları ve kendine güveni de artacak.
Asıl önemli olansa Türkiye'nin, Libya'nın, Azerbaycan'ın ve dahi diğer kardeş ülkelerin haklı davalarında, savaş meydanlarında, er meydanlarında elde ettikleri başarılar kültür ve sanatın, sinemanın gücüyle beslenecek, pekiştirilecek, perçinlenecektir. Elin oğlu boş durmuyor. Bizim elimizde e, boş dizilerle boşa kürek çekmemeli. Dahası Türk dizilerinin açtığı bu alanı doğru projelerle tahkim edebilirsek, ağlak aşk dizilerinden, şivebaz, sulu sepken, komik olmayan komedi dizilerinden de kurtulmuş oluruz. Nice başarı hikayelerimiz var daha anlatılacak.